Adeta Türkiye Ligi'ne gelmiş yıldız oyuncu gibi hissedeceğiniz bir transfer hizmeti söz konusu burada. Özel asistanınız isterseniz terminal girişinden uçuş kapısına, isterseniz uçuş kapısından terminal çıkışına kadar size eşlik ediyor. Yekta ve Seda burada olsaydı Family First'ten geçebilirdim tabii. Family First, yani önce aileden, çocuklu aileler hiç sıra beklemeden ilk güvenlik noktasından geçebiliyor. Sonra Fast Track'ten rüzgar gibi geçiyorsunuz. Öncelikli check-in'den check-in'inizde yaptırdığınız gibi doğrudan İGA Lounge'a gidip kahvenizi yudumlama efendim. Uçuş saati yaklaştı. Neredeyiz? Buggy'deyiz. Hem de kişiye özel. Mesela ben bu koltuğu seçtim. Meet and Greet ile özel asistanımız eşliğinde transferimizi gerçekleştirdik bile. Şimdi uçma zamanı. Siz de İGA Pass'in sunduğu bu harika deneyimleri keşfetmek için mutlaka igapass.com'u ziyaret edin.